Flood dokuzuncu ayını kutlamış. Flood'cum dokuzuncu ayın kutlu olsun, çok sağ ol.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
No! One, one H P, one H P, one H P. Ya nasıl kaçıyor bu? Nasıl kaçıyor? Ah be!
Short three.
Oh. Raze öldü.
Oy.
Aimbot, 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 aimbot.
Hayır çatıda.
One left. One top mid. They're push, pushing mid.
It is walled up, so.
Benim kopya iptal.
Oh, it's top of it.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
İyi döşemiş.
Hayatın öyle girsem ne yapabilirsin ki? O madem öyle gideceğim, ben drone niye yaptım kanka? Şu an Hep öyle git, tamam mı? Hep git öyle kanka.
Ah o da orada.
Şimdi B tarafında iki Viper karşı karşıya gelirse eğer buradan oyunu geri çevirmeye çalışabilirler. Aimdll ilk skoru çıkarmıştı Mites. Yine burada kill buldu ama sonrasında takas geliyor Aimdll. Ayakta kalmayı başardı. Toplamda üç tane skoru var. Aimdll titrete titrete dördüncüyü de çıkarmayı başardı.
Buldum. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Long operator. I need uh, flash atsana. Nice bro.
Çok fazla süre yok. İçeriye doğru girmeye çalışabilirler. Şimdi spawn'a doğru ilerleyecekler ama orada da Aslan Maşadov tehlikesi var. Aslan Maşadov çok iyi kontrol etti mermilerini ve
Heal var mı?
One enemy remaining. Spike down A.
Adam buraya.
Helal lan sana.
O kadar da
Site'dan flashlarım var kanka.
Yorum kanka. Helal kanka. Reyna da orada.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Helal.
Double door dikkat.
Ay. Eyvallah beyler.
Bakma lan. Oğlum bakma lan.
Killjoy low kanka.
A'da düştü.
Helal. Low.
Heaven, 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 heaven. Ya çocuğu. Short gelebilir ha.
Kanka short dikkat et.
Buradan gel. Sen adamsın.
Bir tane daha rampa.
Bir düşman kaldı.
Ya şu
Spike A'da düştü.
Ya oğlum o nasıl flash maymun ya?
Sol.
Orada.
Arkaya bakıyorum ben.
At şu an.
Heaven'da Jet, Jet Heaven.
Side'de var bir tane.
Sağda.
Ben hiç göstermiyorum.
Killjoy seksen.
Info var mı?
City gelecek o.
Sağda.
Ayakta kalan son
Onun infosunu nasıl
seksen vurdum, arkam var.
Bir düşman kaldı.
Ceset. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Eline sağlık.
Çanta yolda.
Bir mermi. Bir mermi atarım ya.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Uh, minus eighty.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
G G. Two C. Careful, double dash up. This one.
One one.
Nice.
City one.
One back.
One behind, one city.
Enemy remaining.
Oy.
Behind.
Uh-oh.
Short'a dikkat edin ha.
Side side geride short, bir tane daha short. Short. One more short.
Nerede? Heaven'da herhalde, Heaven'da.
City çıktı, City
Sağ yakın.
En yakın. Nice.
Helal be.
Sen bilirsin şimdi.
Ah be. Atladı değil mi o da? Ay!
Easy. Şu an oraya doğru smoke'lar geldi. Line up. Mago bir tane vurdu. İkinci vuracak mı? Easy takası çok hızlı aldı. Ve on üç saniye, on iki saniye kala Spike'a basılıyor.
Son on saniye.
Bu arada oynamak istiyorlar bu iki v dördü. Zaman çok az. Arkaya doğru bir şok oku gelecek sanırım ama keşif oku iki tane oyuncunun yerini belli etti Sasuke. Kili çıkartmış, hemen bir oyuncuyu daha ekarte etmek isteyebilirler. Gelen zelzele bu arada iki oyuncuyu da etkiledi. Oraya doğru şimdi Sasuke'den bir ulti çıkacak.
Çok zor yani.
Kili çıkartabilecek gibiydi bir an için. Bu arada Easy dördü buldu. Şu da belli oldu. Adını yazdı bir kez daha. Bu sefer Haven haritasında.
Ne yaptın? Omen ne yaptın?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Gel oynayalım kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
A P alsana Omen.
Oğlum arkan
Duvar vardı. Bir düşman kaldı.
Hookah one.
Eğlence bitti.
One more hookah.
Başladı. Yerde kal.
Nice.
One more side.
Bir düşman kaldı.
Nice. Last long, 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 long.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Just take the bomb, go away, man.
Spike aldım.
Ay senin helal
Good bro.
Biraz da operatörümüzü konuşturalım.
Ben daha yok görmedim. Kuku önü olabilir. Geldi iki. İki sol. Duvar atacak, duvar atacak.
Kaldıramaz.
Neyim sen? Tisbam tarafını aldım.
Vardı.
Çanta yolda.
Son on. Bir düşman kaldı.
Kod kutusundan. Oraya doğru zehir perdesi geldi. One way smoke. İstediği vuruşları yapamadı. Moj da kaçırdı ve Easy.
Easy.
Dash ile beraber girip entry'yi aldı. Bir tane de yine hit vuruyor ama önemli olan entry'ydi ve Easy tek başına geziyor site içerisinde.
Oo. Oo.
Bir tane daha vurdu. Bu çok pahalıya mal olacak gibi. Futbolist için Easy tek başına tertemiz bir B.
Yani daha fazla ilerlememesi lazım bu arada. Takım arkadaşlarında neredeyse hiç silah yok ama geri adım atmaya niyeti yok. dört oldu. Tek başına round kazandırıyor yarı finalde.